Merhaba, bugün ST1453'te eğilme etkisinde dayanım hesaplarından eşit kollu leğen kesitli elemanlarda eğilme etkisini ele alacağız. Eğer eğilme gövde eğilme eksenine paralelse ve çekme etkisinde ise 9 numaralı satıra tıklayarak hesap yapabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi eğilme eksenine paralel bir şekilde gövdemiz çekme etkisinde. Buna göre problemle ilgili bilgi girişini sol üst köşedeki menü yardımıyla yapacağız. Burada 4 tane sekmemiz var. Bunlardan ilkinde dayanım ve yöntem sekmesinde malzeme dayanımı ve kalınlığı tanımlanacak. Öncelikle karakteristik kalınlığı seçebiliriz. 40 mm'den küçük. Çelik sınıf olarak S275 çeliğini seçelim. Buna göre akma gerilmesi 275 megapascal, çekme dayanımı ise 430 megapascal olarak görüntülendi. Hesabı hem YDKT hem de GKT'ye göre yapabiliriz. Hangi seçeneği seçersek aşağıda sonuç görüntüleme ekranı sol alt köşede o karşımıza geliyor. Yukarıdaki seçeneği değiştirdiğimizde aşağıdaki görüntü de değişmekte. Buna göre öncelikle YDKT'ye göre hesap yapacak olursak yük birleşimlerini ve buna göre katsayıları görüntüleyebiliyoruz. 1.2G artı 1.6Q artı 0.5 QR seçeneğini seçtiğimizde bu seçenekle ilgili kutucuklara gerekli eğilme momenti etkilerini girmemiz gerekiyor. Program bunları gerek kombinasyonlarda belirtilen katsayılarla çarparak sonuç eğilme momenti olarak hesap ediyor. Fakat eğer bir statik analiz programı kullanıyorsak ve elimizde kombinasyonlarla çarpılmış eğilme momenti varsa buraya direkt olarak bu değeri yazabiliriz. YDKT için bu değeri biz 27.44 olarak girelim kilonewton metre. Sonrasında profil seçimine geçelim. Profil seçiminde L köşebent profilini seçiyoruz. Boyut olarak 160 160 14 mm kalınlığındaki profili seçtik. Aşağıda profille ilgili tablo, mukavemet değerlerinin yer aldığı tablo görüntülendi. Narinlik kontrolünde ise profilimizle narinlik sınır değerlerini görüntüleyebiliriz. Hesaplamada herhangi bir bu bölümün etkisi yok. Sadece yönetmelikle ilgili sınır değerlerin buradan görüntülemesi ve kontrolü yapılabilir. CB katsayısına geldiğimizde kirişin öncelikle boyunu tanımlamamız gerekiyor. Kiriş boyumuz 7000 mm.
Kiriş tam orta noktadan da mesnetlerden ve orta noktadan tutturulmuş, üzerinde yayılı yük olan basit bir kiriş olsun. Buna göre CB katsayımız 1.3 olarak görüntülendi. Bilgi girişini tamamladık. Bundan sonrasında hesapla düğmesine bastığımızda program belli sınır durumlara göre eğilme momenti dayanımını hesaplamakta. Profil kesitimiz yerel burkulma sınır durumuna göre kompakt. Çünkü sınır değerlerden daha düşük bir narinliğe sahip. Dolayısıyla kompakt kesit olarak değerlendirilebilir. Akma sınır durumuna göre eğilme momenti, karakteristik eğilme momenti dayanımı 36.92 kilonewton metre hesap edilmiş. Yanal burulmalı burkulma sınır durumunda ise yanal burulmalı burkulma momenti MCR'yi öncelikle hesaplamamız gerekiyor. Yönetmelikteki bu şartlara göre eğilme momenti dayanımı 36.92 kN metre olarak hesaplanmış. Buradan elde edilen değer 36.92'den daha büyük olduğu için 1.5 çarpı MY küçük koşulunu sağlamadığından 1.5 çarpı MY'den elde edilen değer burada yanal burulmalı burkulma sınır durumu için eğilme momenti dayanım olarak kullanılmakta. Korniyer kolu için yerel burkulma sınır durumu göz önünde bulundurulmuyor. Sebebine gelince eğilme eksenine paralel korniyer kolunun uç bölümü çekme etkisinde olduğundan dolayı bu bölümün göz önünde bulundurulmasına gerek yok. Buna göre elde ettiğimiz iki tane dayanım değerimiz var. İki dayanım değeri de aynı büyüklükte. Dolayısıyla YDKT'ye göre bu değeri 0.9 ile çarparak tasarım eğilme momenti dayanımını elde edebiliriz. Tasarım eğilme momenti dayanımımız 33.23 kNm olarak elde edilmiş. Talep edilen dayanım biraz önce yüklerden ileri gelen taşınmasını istediğimiz moment değeri 27.44'tü. 27.44'ü 33.23'e bölerek elde ettiğimiz değer bizim taşıma gücü değerimiz. Birden küçük olduğu için taşıma gücü yeterli olarak değerlendirme yapabiliyoruz. Güvenlik katsayılarıyla hesap yapmak istediğimizde yük birleşimlerinden ileri gelen katsayılar değiştiği için buraya sonuç moment olarak YDKT'de girdiğimiz değerden daha farklı bir değer girmeliyiz. Buna göre GKT'ye göre hesap yaptığımızda 17.76 kNm gibi bir moment değerine sahibiz.
Bu değeri girdikten sonra yeniden şu anda bakın sonuçlar görüntülenmiyor ama GKT'ye geçti sonuç ekranı. Çünkü biz buradan GKT'yi seçtik. Ve moment değerini girdikten sonra hesapla dediğimizde sağdaki ekranda herhangi bir hesaplamada değişiklik yok. Sadece burada değişen GKT'ye göre güvenlik katsayımız 1.67. Dolayısıyla karakteristik eğilme momenti dayanımını 1.67'ye bölerek bulduğumuz güvenli eğilme momenti dayanımı 22.11 kN oldu. Talep edilen dayanım 17.76 bölü güvenli dayanım 22.11, elde edilen taşıma gücü değeri 0.8, birden küçük olduğu için de yine taşıma gücü yeterli diyebiliyoruz.